Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün organ mafyası çıkan Ramazan'ı yakalayacağız ve bugün onu sorguya çekeceğiz arkadaşlar. Aynen öyle. Bakalım nasıl olacak? Yakalayabilecek miyiz? Nerede bulacağız bu çocuğu? Bilmiyorum. Dışarı çıkacağım akşam olduğunda. Şu anda hava aydınlık gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere hava çok güzel arkadaşlar. Umarım karantina biter de dışarı çıkar tatil yapmaya başlarız inşallah. Hayırlısı olsun diyelim, ne diyelim. Bu arada bugün 19 Mayıs. Hepimizin Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Dediğim gibi akşam dışarıya çıkacağım. Ramazan'ı bir soralım, ne yapıyormuş, ne ediyormuş, neden böyle bir şey yapmış. Hayırdır oğlum? Ramazan hayırdır kardeşim? Bir de Merteli yarın video atacak arkadaşlar. Onun kanalına da gidip şuradan abone olabilirsiniz. Artık video atmaya başladı. Yarın yeni videosu geliyor. Bence pusuları kurun. Tamam o zaman akşam olduğunda ben dışarı çıkacağım. Dışarı çıktığımda da videoyu başlatırım. Şimdilik görüşmek üzere Çavdar Ekmeği ailesi. Akşam dışarı çıktığımda videoyu başlatacağım. Bay bay. Arkadaşlar şu anda dışarıya çıktık. Mahalledeyim gördüğünüz üzere. Bugün Ramazan'ı yakalayıp kafasına poşet geçireceğim. Onu kaçıracağız moruk. Hüseyin'i şu an mahallede arıyorum da bulamadım. Aradım, telefonu da kapalı. Büyük ihtimal birazdan gelirler. Mahallede otururlar şurada bir yerde. Gel şöyle gidelim. Kameranın arkasında da kim var? <laughs> Furkan var. Kim olacak? Ramazan'ı da geçen gün yakaladık gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yavşak. Organ mafyası Ramazan'mış. O videoyu da izlemediyseniz gidip şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gördüğünüz üzere şu anda Furkan burada.
Bakayım ekrana, görünüyorum.
Gözüküyor musun?
Gözüküyorum.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
<laughs> He.
Bu Ramazan...
Ne ayak harbi ya?
Ne lan? Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten organ mafyası kim sanıyordum biliyor musun? Ben organ mafyası Tayfun sanıyordum moruk.
Tayfun o kadar boyu, Tayfun boyu uzun ya.
Bilmiyorum kral ama yani...
Baksana Ramazan'a bak, bir de Tayfun'a bak yani.
Doğru söylüyorsun. Bugün sorguya çekeceğiz o Ramazan'ı.
Ramazan abi.
Neden böyle bir şey yaptığını anlatacağım. Hani bana videoda dedi ya, sadece sana anlatırım. İşte sadece sana söylerim dedi. Bugün yakalayacağız bakalım ne söyleyecek merak ediyorum. Acaba ne çeşit bir nedeni var moruk?
Bilemiyorum vallahi, ona soracaksın.
Allah Allah. Allah Allah. Gel lan bakkaldan bir şeyler alalım.
Vallahi. Belki de oralar buralarda falandır.
Bakkalda kimse var mı?
Selamünaleyküm. Abi şey burada.
Orada mı? Hüseyin orada mı? Çağırsana Hüseyin'i.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun? Oğlum sen iyileşmişsin bayağı.
Vallahi ya dolanıyorsun. Ne yapıyorsun?
İyi kardeşim de.
Korona vardı ama olsun, yapacak bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar şu anda Hüseyin'le beraberiz. Hüseyin ne yapıyorsun kardeşim?
Vallahi ne yapayım ya. Tek böbrekle yaşamaya devam.
Canın acıyor mu lan? Gerçekten soruyorum bak.
Yok ya, acımıyor fazla. Sadece arada böyle bir ağrı oluyor.
Anladım. Peki moruk, tuvalet yaparken zorluk çekiyor musun?
<laughs> Yok ya.
Vallahi.
Diğeri sağlam biliyorsun değil mi?
<laughs> Oğlum bu Ramazan'ı bugün yakalamamız lazım ha bizim.
Aynen öyle Şunu bir bulalım da bir sorgu mu yapsak, ne yapsak?
Vallahi var ya.
Kanka benim aklıma bir fikir var. Yanımda Poşet getirdim.
Oha oha.
Oha! <laughs> Harbi misin?
Gerçekten.
Oğlum kafasına mı geçireceksin?
Evet.
Bakayım poşete.
Elleme lan, elleme elleme. Kafasına sokacağız bunu. Biz Ramazan'ı nerede bulabiliriz Moruk? Bana onu söyleyin.
Sen dedin geçen gün meydanda dolanıyor falan cart curt, belki mahallede dolanıyordur iftar son saati ya.
Abi ben vallahi hiç görmedim.
Büyük ihtimal.
Sigara falan içer belki.
İftardan sonra biraz dolanıyor. Doğru söylüyorsun.
Aynen.
Ben vallahi hiç görmedim ya şunu.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Belki buradan geçer. Sürekli bu cadde üzerinden geçiyor ya.
Doğru söylüyorsun.
Belki bu sefer geçer, şans ovala ha.
Bir dakika. O kim lan? O Ramazan mı?
Harbiden. Bilmiyorum ki, oradan biri geliyor da.
Durdu he. Durdu bak.
Sus bakayım, göremiyorum ya.
Arkadaşlar bir saniye bir saniye.
Dur oğlum dur.
Aa, Ramazan geliyor, Ramazan geliyor. Gel saklan saklan gel.
Bana ver.
Gel saklan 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 saklan. Buraya saklan, buraya saklan.
Bana ver kamerayı, bana ver. Siz koşarsınız.
Sessiz ol, sessiz ol.
Bana ver kamerayı.
Sana mı vereyim kamerayı? Al.
1, 2, 3. Gel buraya gel.
Kimsin lan sen? Ha? Gel gel.
Gel gel şu araya çek bunu, araya çek.
Gel gel dur şunu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yakaladık bunu. Açma açma, boğulsun yavşak. Gel lan bunu götürelim, gel lan. Bizim evin oraya götür.
Nereye götüreceğiz lan bunu?
Bizim evin oraya götürelim. Gel bir sorguya çekelim, anladın mı?
Gel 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 gel. Gel. Gel bunu gel. Bittin oğlum sen.
Sonunda. Gel gel.
Bittin oğlum sen.
Yavşak. Bu kadar kolay olmamalıydı. Bu kadar kolay olmamalıydı lan. Yavşak organ mafyası.
He? Oğlum.
Arkadaşlar bizim oraya gidelim, videoyu başlatıyorum.
Aynen.
Getirin şunu ya.
Gel lan.
Gel gel.
Gir lan. Gir lan içeriye. Gir lan içeriye.
Aç aç ışığı aç.
Gir gir. Gir içeriye. Aç ışığı da. Aynen.
Ben kapıyı kapatıyorum bak Yiğit. Kapıyı kapatıyorum.
Gel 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 gel.
Kapat kapat kapat. Otur şunu şuraya lan. Otur.
Otur lan.
Otur lan. Ne lan bu çektiğimiz? Kardeş diyoruz, bağrımıza basıyoruz. Yaptığına bak lan.
He? Oğlum. Hayırdır lan? Oğlum bak yine artist yapma, yumruğu korum valla.
Hala artistleniyor ya, dur dur. Hala artistleniyor ya.
Çıkartayım mı Yiğit bunun kafasındaki poşeti?
Ne?
Çıkartma çıkartma dur.
Poşeti çıkartayım mı?
Biraz biraz acı çeksin, bırak. Nefes alamıyor ya. Buhar yaptı baksana.
Bence işkence yapalım ya. Tırnaklarını çekelim bunu.
Bak şapkaya bak ya.
Böyle bir şey yapmak istemezdim yakın arkadaşıma. Ama yaptıklarından dolayı bedel ödemesi gerekiyor.
Çocuğun böbreğini aldı, böbreğini.
Bedel, bedel.
Ya da aç gitsin ya.
İstiyorsan birazcık nefesi de daralsın.
Açalım mı?
Aç muhabbeti bakalım, derdi neymiş, tasası neymiş öğrenir. Baba nefesi gidiyor. Aç şunu, aç aç. Başımıza bela alacak annesi babası.
Lan! Hayırdır oğlum? Hayırdır lan?
Kendine gel lan.
Yavşak.
Gözlere baksana.
Oğlum.
Kıpkırmızı.
Utanmıyor musun lan?
Utanmıyor musun lan?
Kardeşim dediğin insanlara böyle yapmaya. He?
Ramazan, sen bana bunları neden yaptın? Bana onu açıkla kral. Bana onu açıkla. Hayırdır?
Oğlum bu ne kullanıyor lan? Gözlere bak.
Sebebini sadece sana söyleyecektim.
Ama herkes buradayken.
Oğlum hayırdır lan? Niye böyle şeyler yapıyorsun Ramazan? Bana onu anlat.
Sebebini sadece sana anlatacaktım.
Allah Allah. Başka?
Ama herkes buradayken anlatayım da kurtulayım.
Anlat kral, anlat. Anlat, hayırdır oğlum?
Çabuk anlat oğlum.
Hani bunlar bana beni gasp ettiler ya.
Evet. Ellerini tut onun, ellerini tut. Aynen.
Tutuyorum.
Gasp mı ettiler?
Ettik ya.
Yukarıdayken.
Ettik yani geçen gün.
Ha, hatırladım.
Videodaki şeyle.
Hatırladım.
Sizinle ilk tanıştığımız zamanlar ya. Yani ilk tanıştığımız zaman değildi aslında.
İlk videolara başladığımız zamanlar.
Şey. Aynen.
Aynen.
Şapkayı falan almıştık hatta.
O sahne şimdi geliyor arkadaşlar. İzleyin o sahneyi bir. Bir izleyin.
Şunu versene, ben 2 gün takılayım sana veririm.
Yok.
Oğlum onu ne tutuluyorsun lan? Onu versene lan.
Oğlum ellemeyin Ramazan lan.
Oğlum bak. Çıkart lan onu.
Tamam dur.
Oğlum hayırdır sen amına koyarım lan.
Lan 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 lan.
Hayırdır lan.
Lan.
Seni çıkarım.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan çocuğa, saçmalamayın lan. Ramazan bizim Ramazan lan, bizim Ramazan. Tamam tamam Ramazan gel, Ramazan gel, tamam tamam gel kardeşim, tamam gel, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oğlum rahat takılsana lan.
Allah Allah, siz ne kardeşim?
Rahatım ben zaten kardeş.
Siz tanımıyor musunuz? Hüseyin sen eskilerdensin.
Vallahi biz eskilerdeniz ama yani herkes değişti biliyor musunuz? Devir de değişti kardeşim. Burada böyle dolaşmayacaksın ha.
Allah Allah.
Kardeşim gidin palyaçoyu başka yerde ayırın. Bura aranacak yer mi? Vallahi buralar tenhadır yani, ayık olun.
İyi görüşürüz beyler. Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet. Kendine cici bak canım.
Hatırlıyor musun?
Ben de hatırlıyorum, ne olacak?
Heh, o yüzden.
O yüzden.
Şimdi şapka nere, böbrek nere kardeş? Ha?
Ben sana böbreğinin yerini söyleyeceğim.
Böbreğin yerini söylesen ne olur, almışsın bir kere. Ben onu geri nasıl koyacağım oraya?
Yani yapacak bir şey yok. Sen bunların organını almışsın kral, tamam mı?
Aynen.
Biz de seni kaçırdık. Bir güzel dövdük. Videoda gözükmese bile.
Normalde seni daha çok dövecektik de işte sen dua et.
Dua et kral, dua et.
Anladın mı? Yine biz senin gibi insan böyle kaçkın insanlar değiliz yani.
Getir lan. Bıçak getir lan. Keselim böbreğini.
Lan yok oğlum ya, bunun seviyesine düşeceğiz mi ya?
Keselim lan böbreğini.
At hadi bunu.
Tamam bırak bırak bırak, elleme bırak, tamam. Biz onun gibi vicdansız değiliz arkadaşlar.
Aynen.
Yiğit, şunları çıkarsana, seninle bir şey konuşacağım.
Ne oldu?
Neden biz çıkıyoruz abi?
Oğlum niye çıkıyoruz niye? Sen bana bir onun sebebini söyle lan.
Harbi neden hep biz çıkıyoruz? Anlamıyorum ben mevzu. Hep bizi kovuyor he.
Aynen he.
Hayırdır?
Hayırdır oğlum? Sakladığın bir şeyler varsa herkesin önünde söyleyeceksin. Öyle bir şey yok yani.
Gelip de burada şeylik yapma yani.
Tamam ben de onunla bir şey konuşacağım. Ben de Ramazan'la bir şey konuşacağım.
Sen niye bizi ayırıyorsun?
Bir çıkar mısınız dışarıya abi? Bir çıkar mısınız dışarıya?
Bu mevzu sadece Yiğit'le benim aramda.
Ama bak buna dikkat et, tamam mı? Sana burada bir şey yapabilir yani, bu kahpe bu çocuk.
Bak ben burada bekliyorum.
Bana hiç...
Ben burada bekliyorum koruma olarak.
Yok çıkın dışarıya abi. Ben harbi özel bir şey konuşacağım. Ama bana bir şey yapamaz. Hayırdır lan, hayırdır lan,
Yaparsa.
Şşş, ne yap biliyor musun?
hayırdır lan. Tamam çıkın abi dışarıya.
Hadi bak dikkat et.
Tamam kapat kapıyı da Furkan.
Hayırdır abi? Hayırdır Ramazan? Ne bu hal ve hareketlerin ne oğlum, sana yakışıyor mu lan? Ha? Ayıp lan. Kur'an çarpsın. Ben senden böyle bir şey beklemezdim ha. Yemin ederim. Ne zamandan beri arkadaşız seninle Ramazan?
Bayağıdır.
Değil mi? Bayağıdır arkadaşız. Ama yaptığın harbiden ayıp kral. Yani ben gelip senin arkadaşlarına zarar versem hoşuna gider mi?
Ben zaten sana zarar vermeyecektim ki.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Onlara zarar verdin sadece ha?
Benim niyetim sadece Hüseyin'leydi.
Anladım. Ya Ramazan, ben seni seviyordum yani. Gerçekten seviyordum yani. Ama artık kusura bakma. Seninle arkadaşlığımı moruk kesiyorum. Görüşürüz.
Sen bilirsin kanka.
Bana hala kanka deme oğlum. Bana hala kanka deme lan. Bana hala kanka deme. Yaptıkların gözümün önüne geliyor. Anladın mı? Çık buradan, yürü git. Organ mafyası falan filan şimdi dinlemeyeceğim, vuracağım kafanı, anladın mı? Git lan buradan.
Ama şunu bil ki yine beni arayacağın günler gelecek.
Seni ne arayacağım oğlum? Yürü git lan. Göt.
Başın çok dara girecek Yiğit.
Aynen aynen. Yürü git.
Yiğit bunları gönderiyorsun lan.
Ne?
Harbi nereye gönderiyorsun bunu sen?
He? Kaçıyor mu?
Bakma oğlum bana öyle tık lan.
Yoksa bırakalım gitsin mi?
İstiyorsanız gitsin.
Biz buna bir şikayetçi çektirmeden gitmeyelim ya.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi.
Ben konuşacağımı konuştum kardeşim. Alın götürün. Anladın mı?
Hadi
Tamam o zaman.
Hadi.
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Gel buraya sen şimdi gel.
Eyvallah.
Gel buraya oğlum.
Gördüğünüz üzere Ramazan'ı gönderdim sonunda. Tamam o zaman kapatıyorum videoyu. Bu videoyu da like ve yorum atmayı unutmazsanız gerçekten çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda. Hoşça kalın. Bay bay.